Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere bilgisayar ile Bluetooth bağlantıları nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Evet, öncelikle ayarlara girip Bluetooth ve cihazlar sekmesine tıklıyorum. Evet, bakın burada tümünü göster dedim. Evet, şimdi telefonum test için telefonumun Bluetooth'unu açık hale getirdim. Aktif hale getirdim. Şu an burada cihaz ekleye tıkladım. Bakın burada Bluetooth yazıyor. Tekrar Bluetooth dedim. Evet, bakın benim cihazım S yirmi bir beş G. Evet, telefonuma şu an eşleştir diye sekme geldi. Eşleştir dedim. Bağlan dedim. Evet, şu an için bilgisayarımla telefonum eşleşmiş oldu. Bilgisayarımdan telefonuma herhangi bir veri akışı sağlayabilirim. Fotoğrafı ya da müzik gönderebilirim veya telefonumdan bilgisayarıma göndermek istediklerim varsa direkt buradan dosyalarımı, fotoğraflarımı gönderebilirim Bluetooth ile. Evet, bu şekilde bu işlemi de tamamlamış olduk.